Merhaba, ben Ayla Yaren. Biliyorsunuz tanışıyoruz artık. Alttaki e, butonlardan iki tanesini basar mısınız? Hem abone ol hem de zil. Böylelikle yeni videolarımdan da haberdar olursunuz. Eğer tabii ki izlemeyi tercih ediyorsanız. Altında yorumlar bölümünde bana sormak istediklerinizi de sorabilirsiniz. Elimden geldiğince e, mesajlarınıza yanıt vermeye çalışıyorum. Bazen geç kalıyorum biliyorum. E, ama e, elimden geldiğince en azından <laughs> geç de olsa sizlere yanıtlarımı vermeye çalışıyorum. Birazcık yargılamadan bahsetmek istiyorum size. Yargılamanın olumsuz taraflarından bahsetmek istiyorum size. E, zaman içerisinde bir gördüm ki bundan bir on sene kadar önce zannediyorum. Hayatımda birçok şeyi yargılıyorum. Buna kendim de dahil. Mesela e, çevredeki insanları yargılıyorum. Ben olsam şöyle yapmazdım diyorum. E, veya e, şu kadın şu adamla nasıl evlenmiş diyorum. Bu yargılama enerjisi aslında çevrenizden çok etkilenen bir enerjidir. Eğer siz de çevrenizde sürekli bunları yargılayan insanlar varsa o enerjiye çok kolay çekilirsiniz. Ancak eğer siz bir karar alıp bu yargılamayı tamamen bırakmayı seçerseniz bir, o insanların etrafında bulunamıyorsunuz ya da o insanları da dönüştürüyorsunuz. Bence ikisi de çok güzel bir şey. Yargılayan insanları şöyle tanımlayabilirsiniz. Ben olsam öyle yapmazdım. Ee, ben olsam şöyle davranmazdım. Ya insan bir böyle yapar. İnsan bari bir teşekkür eder. Yılbaşında insan bu kadar basit bir hediye mi verir? Ne demek yani gibi. Ben olsam zaten çok güzel bir hediye alırdım. Bu kaç kuruşluk hediye ki? Ay o kadın o elbisenin altına nasıl öyle bir ayakkabı giydi kadar basit bir şeye kadar yargılama olabilir. Hatta e, o kadar ileri gideriz ki yargılamada. Hayatımızdaki politikacıları, bilmem neredeki profesörü yargılar dururuz. Oysa onun yaşantısını biz yaşamadık. Onun elindekileri biz görmedik. Ee, onun geçirdiği genleri veya duygu genlerini biz görmedik. Buna epigenetik diyorlar. E biz aynı hayatı yaşamadıysak peki yargılamaya nasıl hakkımız olabilir? Bir düşünün bakalım. Kimin iyi, kimin kötü olduğuna, başkasının zevklerini biz nasıl yargılayabiliriz? Ve biz kim oluyoruz bu yargıları yapacak aslında? Bizi kim yargıç yaptı? Yaradan ki, melekler ki, onun bize bize yardım etmek üzere gönderdiği melekler ki bizi yargılamıyorken biz kim oluyoruz da başkalarını onu öyle yaptı, bunu böyle yaptı veya onu öyle yapmadığı, etmediği için yargılayabiliyoruz?
Ee, bir kere görmüştüm ki bir veli toplantısı vardı. Veli <laughs> toplantısında neredeyse herkes birkaç kişiyi yargılıyordu. O onu yargılıyordu, o onu yargılıyordu. Buna ister dedikodu deyin, ister yargılama deyin. Dedikodu zaten yargılamadan çıkar. E peki siz bu yargılama enerjisinde kalırsanız, düşünün bakın yirmi kişilik bir arkadaş çevresi, arkadaş toplantısındasınız veya beş kişilik. Oturup kendi kendinizi veya başkalarını eleştirilmesini mi isterdiniz, yoksa gerçekten doyumlu bir sohbet mi isterdiniz? Sadece hep beraber bir araya gelip e, enteresan bir film seyretmek de olabilir bu. İnanın bana bir başkasının yaşantısını yargılamak kadar enerjinizi düşüren, sizi o enerjiye çeken hiçbir şey herhalde olamaz. Yargılamak kesinlikle sevgiden işlemeyen bir duygu durumudur. Ve biliyor musunuz, yargıladığınız her şeyi bir gün mutlaka yaşarsınız. Zaten yargıladığınız her şeyi bir gün yaşama potansiyelinizden korktuğunuz için daha da fazla yargılamaya başlarsınız. Daha da fazla yargılandıkça, yargıladıkça o hareketleri siz işte o yargıladığınız harekete, yargıladığınız duruma büyük bir hızla yokuş aşağı gidersiniz. İşte bu yüzden yargılamayı bırakmak lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Ben bunu kendi kendime bir yöntem bulmuştum. Biliyorsunuz benim videolarımda da var. Beyin yirmi bir günde bir şeyi alışkanlık haline getiriyor. Ben de kendi kendime yargılama orucu yaptım. Ve bu nasıl bir şeydi? Bir çeşit inziva gibi düşünün. Her gün e, arabaya binip iş yerime giderken diyordum ki evet bugün de karar veriyorum. Bugün de yargısız kalmayı seçiyorum. Dedikten sonra birkaç dakika böyle tabii ki zaten kafanız onun üzerinden işlemeye başlıyor. Yargıladığınız şeyleri düşünüyordunuz, düşünüyorsunuz. Başlarken de şöyle bir niyet ettim. Bugün ve bundan sonraki zamanlarda ve e, tüm zamanlarda kendime ve başkalarıma karşı yönelttiğim yargılamaları tamamen serbest bırakıyorum. Kendimi yargısız ve mutlu bir dünyaya açıyorum dedim. Ve her gün her yaptığım yargılamanın üzerine böylelikle dikkat kesildim. Çünkü her sabah yataktan kalktığımda tekrardan evet bugün yargılama orucumdayım, tekrar yargılamıyorum kimseyi diyordum. Yani oruç dediğime bakmayın, yeme içme orucu değil bu ama ondan esinlenilmiş bir şey. Sadece yargılamamak üzerine yapılan bir şey. Hayatınızda farklı şeylerde de eğer bundan yararlanmak isterseniz ne ala. Mesela yirmi bir gün zararlı bir yiyecek getirin her akşam yemeği sevdiğiniz cips falan gibi. İşte yirmi bir gün yememeyi kendinize yapabilirsiniz mesela. Söz verin kendinize, yapmayın gibi.
Evet, yargılama orucumun sonucunda neleri elde ettiğimi söyleyeyim ben size. Tabii bu sadece o kadar zamanla da kalmadı. yirmi bir gün sonunda da ve hala içimde bulduğum yargıları temizlemeye çalışıyorum. Her birisini veya bir şeyi yargılamaya başladığımda kendi kendime bir uyarı yapmış oluyorum. Çünkü beynim o yirmi bir günü hatırlıyor. O yirmi bir gün boyunca kimseyi yargılamamakla ilgili yaptığım o çalışmayı, çok zor bir çalışmaydı, hatırlıyor. Bu yüzden de yirmi bir gün sonunda da ve halen dediğim gibi ki birkaç sene oldu, epey bir sene oldu. Halen içimde bir yargılama hissi bulduğumda veya çevremdeki insanlar birilerini yargıladığında ben hemen o duygu durumundan çıkmayı başarabiliyorum. Hatta, e, bir toplulukta insanlar birilerini yargılarken orada böyle bomboş his, his acayip güzel bir şey. Hiçbir şey hissetmiyorsunuz o an. Ne o insana karşı acıma, yargılanana, ne yargılayana karşı yargılama, neden onu yargılıyor diye. Çünkü yargılayanı da yargılayabilirsiniz. O onun için o zaman doğruydu. O gün için onu istiyor. Ama siz o enerjide kalmak zorunda değilsiniz. Sadece diyebilirsiniz ki ben kimseyi yargılamayı tercih etmiyorum. Ama bu sizin tercihinizse bunu saygıyla karşılıyorum. İsterseniz bunu yüksek sesle, isterseniz içinizden söyleyin. Yaşamınızın nasıl özgürleştiğini size anlatamam. Ve dilerim bu çalışmayı yaparsınız. Dilerim bana aşağıda yorumlar yazarsınız. Ve bakalım birkaç günlük bile olsa bu yargılama orucunu yaptığınızda kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Ve inanın bana o enerji alanınızdan, o insanlarla, yargıladığınız kişilerle hala o, e, alışverişiniz varsa enerji alanınız bunlarla kirli, düşünsenize. Çünkü sizin bir borcunuz var birilerini yargıladığınız için. Peki bu yargılamayı durdurdunuz ve bunun için kendinizi de affettiniz. O alanınızda büyük bir alan açılıyor, büyük bir boşluk oluyor. O boşluğun yerine de deyin ki her giden yargılamanın yerine bana yüz katı sevgi geri gelsin. Hoşça kalın, görüşmek üzere.